Merhaba arkadaşlar. Bugün Windows 10'da açılış ve kapanış hızlarını, açılış ve kapanışları hızlandırmayı göstereceğim. Buradan başlangıca tıklatıyorsunuz. Buradakileri ben devre dışı bıraktığım için ben de devre dışı bırakıldı diyor. Siz de mesela yüklediğiniz programlar etkinleştirildi olacak. Bunlara basıyorsunuz. Devre dışı bırak diyorsunuz. Bir daha basıyorsunuz. Devre dışı bırak. Bir daha basıyorsunuz. Devre dışı bırak diyorsunuz. Ondan sonra görev yöneticisinden çıkıyorsunuz. Bilgisayarı zaten kapatıp kapattığında ki kapanış hızını zaten göreceksiniz. Açılışta da aynı açılış hızı olacak. Beni izlemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. İyi akşamlar.